A G S puanımı nasıl hesaplarım? Bununla ilgili çok soru geliyor arkadaşlar. A G S'de puanlar iki şekilde hesaplanıyor. Birincisi sadece A G S'ye girenlerin puanı, ikincisi A G S artı Ö A B T'ye girenlerin puanları. Bu iki puan türü arkadaşlar farklı hesaplanıyor. Nasıl mı? Sadece A G S'ye giriyorsanız her bir netiniz bir nokta yirmi beş ile çarpılarak ortalama puanınızı hesaplayabilirsiniz. A G S ve Ö A B T'ye giriyorsanız her A G S netinizi sıfır altı ile her Ö A B T netinizi bir ile çarparak bu ikisini toplayıp ortalama puanınızı hesaplayabilirsiniz. Fakat bu noktada sağlıklı bir puan hesaplaması olmaz. Peki nasıl hesaplayacağız? Bunu bizler hesaplayamayız arkadaşlar. Neden? Çünkü bazı soruların standart sapması farklıdır. Atıyorum matematikteki bir sorunun, e, doğru cevaplayanların oranı, e, yüzde otuz olsun. Siz eğer o soruyu doğru cevaplamışsanız o yüzde otuzluk dilimin içerisinde oluyorsunuz. Yani zor bir soru, bu zor soruyu doğru cevaplayanlar ekstra puan alacaklar standart sapma oranında. Başka bir örnekle anlatmak gerekirse, e, Türkçe'de bir test çok kolay bir soru. Sınava girenlerin yüzde doksanı cevaplamış. Yani kolay bir soru. Bu soru sizi diğer adaylardan ayırmaz. Yani videonun başında anlattığım gibi, e, verdiğim katsayıyla çarpacaksınız. Ama zor soruları ne kadar yapmışsanız o kadar fark, standart sapma oranında fark puan eklenecek. Yani bu yüzden kimlerin hangi soruyu ne kadar, e, yaptığı, kimlerin zor soruları, kimlerin kolay soruları ne oranda yaptığını bilemediğimiz için ve bu veriyi bir tek, e, Ö S Y M istatistiklerinden çıkacağı için net bir puan hesaplama mümkün değildir. Sadece başta anlattığım gibi ortalama yaklaşık puanınızı hesaplayabilirsiniz. Ama burada önemli olan nokta şu: zor soruları, herkesin yanlış yaptığı soruyu siz doğru yapmışsanız diğerlerinden daha fazla puan alacaksınız. Ve bir de şunu eklemek gerekirse, bazen üç tane matematik sorusu on tane Türkçe sorusuna eşit olabilir. Mesela bu testteki soruların puan değerleri aynı. Fakat matematikteki üç tane zor soruyu yapmışsanız Türkçedeki on kolay soruyu yapanla aynı puanı alacaksınız.